Benim bugün burada kurşuna dizeceğim bu isyancı hepinize ibret olsun. Bu isyancının kanıyla da cephanelikte ve Nazilli'de katledilen askerlerimizin ruhu huzur bulsun. Usuldendir. Son bir diyeceğin var mı?
Evvela vatan sağ olsun. Diyeceklerim var el. Hay, vatan hain, vatan haini.
Kelime-i şehadet getir.
Ölmüş kumandanım.
Cenazesini kaçıranlar derhal yakalansın.
Her yeri arıyoruz kumandanım.
Ölmeden önce yapacağını yapmış.
Bize mektup mu bırakmış? Beni öldürebilirsiniz. Lakin bilmeniz icap eden çok mühim bir şey var.
Bu millet sizin sancağınız altında boyun eğmeyecektir.
Bizim davamızda yardımcımız birbirimize olan itimadımızdır. Bu savaşın galipleri, imanla yürüyenler, bu toprakların kıymetini en çok bilenler olacaktır. Bu da bu vatanın evlatlarından başkası değildir.
Den Catalavenatus Turcus. General, bugünkü başarınızdan ötürü sizi tebrik ederim. Eminim Başbakanımız Venizelos da bu durumdan memnun olacaktır.
Teşekkür ederim Sayın Costa.
Geçmiş olsun paşam. Yaranız ağır değil, kurşunların barutu seyreltilmişti. Lakin sizi vurmaya mecburdu paşam. Binbaşım, istediğiniz gibi mermilerin barutunu azalttım. Lakin atış mesafesini çok iyi hesap etmeniz lazım binbaşım.
Sen merak etme.
Ben işaret verince ateş açacaksınız.
Tamam. Ölmüş kumandanım. Sen kimsin? Ben Yüzbaşı Celal Paşa. Sizi kurtarmak için vazifelendirildim. Albay Cevdet tarafından.